Kaderin burada hükmünü biz şimdi anlamayız. otuz sene sonra anlarız. Yani bazı şeyleri çok sonra anlıyoruz. Şimdi yani ben kendi hayatıma bakıyorum. Doğmuşuz işte benden altı ay önce amcaoğlum doğmuş. E köy. Dedem gidiyor kaç sene sonra nüfus kağıdı almaya gidiyor. Diyor ki bu harmanı kim kaldıracak? Osman'ı diyor iki yaş büyük yazdırayım. O diyor şeyini e, askerliğini yapsın. Abdullah diyor harmanı kaldırsın. O iki sene sonra askerden dönünce Abdullah askerliğe gider. Harmanı Osman kaldırır.
Ya planı o şekilde ya böyle <laughs> yani öncelikler falan.
Ya kardeşim amcaoğlu okula gidince ben durur muyum? Ben de gittim. Ulan okulu bitirdik, bana diploma vermiyorlar. Niye? Yaşım küçükmüş lan. Bitirmişim ben bu okulu. Üç sene diploma alamadım. Dedeme kızıyorum. Babama kızıyor. Anneme kızıyorum. Ulan diyorum falanca sümüklüler ortaokulu bitirdi. Ben daha orta bire gideceğim. <laughs> Bana ne yaptınız bu zulmü neden ettiniz? Kızıyorum, ediyorum. E sonra da anladık ki kaderin bir şeyi varmış ya.
Hmm.
Belli bir kader noktası var. Or- orayı kestirecek. Yani eğer öyle olsaydı mesela ben İmam Hatip'i üç sene önce bitirseydim İzmir'de Yüksek İslam Enstitüsü yoktu.
Hmm.
Mecbur ya Kayseri'ye ya İstanbul'a ya Ankara'ya bir yerlere gidecektim. İzmir'de kalmamız mümkün değildi ve Hoca Efendi ile beraber hizmet etmemiz de mümkün değildi.